İnsanın imanından aldığı güç ve cesaretle hiçbir şeyden korkmayacağının ve her şeye karşı dayanacağının güzel bir örneğini nazarınıza arz etmek istiyorum. Van talebelerinden Molla Hamid anlatıyor. Bir gün dereye su getirmeye gidecektim. Fakat dere korkulu bir yerdi. Vahşi hayvanların bulunduğu bir mevkiydi. Orada ise güzel içme suyu bulunuyordu. Ben korktuğumu söyleyince, niçin korkuyorsun dedi. Ben de efendim o derede her türlü vahşi hayvanlar bulunuyor dedim. Üstad ise beni cesarete alıştırmak için yalnız olarak git, sana hiçbir şey olmaz, korkma dedi. Gidip dereden suyu alıp getirdim. Döndüğümde üstad ne gördün diye sordu. Hiçbir şey görmediğimi söyleyince insan biraz şecaatli olmalıdır diye mukabelede bulundu. Ben kurtlardan korktuğumu söyledim. Bu defa da bana geçen gece geç vakitte ben kalkmış elbisemi giyiyordum. Açık kapıdan bir hayvan girdi. Ben köpek zannettim. Sonra bana doğru geldi. Baktım ki bir kurt. O zaman kendi kendime düşündüm. Bu hayvanın niyeti nedir acaba? Karşımda durarak bana bakmaya başladı. Yarım saat kadar durdu. O bana, ben ona baktım. Sonra dönüp çekip gitti. Ben onun halini şöyle değerlendirdim. Lisan-ı halinden diyordu ki, bu kadar yanında durdum, bana bir ikramda bulunmadın. Ben de sana minnet etmiyorum. İşte gidiyorum. Rezzak-ı Hakiki'nin sofrasında rızkımı arayacağım. Üstad bu hadiseyi anlattı ve devamla, halbuki görüyorsun ki elimizde hiçbir silahımız yoktur. Eğer bu hayvanlar başıboş olsalar, irade-i ilahiye haricinde bulunsalar, hepimizi burada parçalayıp dağıtırlar.